Gözlerinde esir kaldım, aşkın deryasına daldım.
Gözlerinde, gözlerinde esir kaldım.
Tatlı sözlerine kandım, sevda yeli çalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi.
Öyle bir yar sevdim ki gözleri mercan gibi parlardı. Bakışı canıma can katardı. Dilleri o kadar tatlıydı ki konuştu mu anzar balı acı kalırdı. Olmuyor dostlar, olmuyor. Çareler çaresizdir bu halime. Yar gelmese bu yara kapanmaz. Nasihat gönüle fayda etmez. İlacım yarim bakışı tatlı dilleridir. Onsuz hayat ölümdür ölüm. Tüm dünyayı dolaşsam ne fayda? Kimse benzemez gül yüzlü yare. Baktıkça güneş vururdu yüzüme. Sözleri, gülüşü kevser suyu gibi. Can verirdi kurak bedenime. Saçları rüzgarla dans ederdi. Seviyorum diyemezdi, utanırdı. Edep, ar, namus ne ararsan selvi boyunda endamındaydı. El ele göz göze gelince zaman gözlerinde durdu. Öyle eşsiz bir aşk sevdasıydı. Of! Ondan gayrısını sevmez bu can. Gece gündüz gölge misali, gözleri güzel yüzü hayalimde. Tatlı dilleri miydi beni benden alan? Gülüşümü gönül kendimi yıkan. Bakışımıydı gözlerime mil çeken. Sevdası aşka tövbem oldu. Çare çıkar yol bulamıyorum, bulamıyorum. Hangi sevdaya yönelsem yüzüme gözüme bulaştırıyorum. Başkasını, başkasını sevemiyor gönlüm, sevemiyor. Beni hor görüp kınamayın, yalan konuşup inkar edemem. Çok sevdim, çok. Bu aşka diz mi çökmedim, çocuklar gibi ağlamadım mı? Gururumu yerlere mi sermedim? Ömrümü uğruna ziyan mı etmedim? Çok sevdim, çok.
Yüreği kor, haram ettim, yaktım. Yine de usanmadan, bıkmadan onu deli gibi sevdim. Bir daha dünyaya gelsem yine de ona aşık olmayı isterdim. Nasıl bir sevgi aşk bendeki, gayrı siz düşünüp hesaplayın. Öyle bir yar sevdim işte, öyle bir yar sevdim. Gülüşüne kurban olduğum.